Arkadaşlar merhaba. Bugün size Ahmet abi tanıştıracağım. Ahmet abinin özelliğini de hemen anlatayım size. Ahmet abinin özelliği bu. Türkiye'deki ilk TOGG ticari taksi. Kendisine ait. Kendisiyle biraz konuşacağız. Abi araban çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hasta oldum. Bolu'da tek, Türkiye'de de tek herhalde.
Türkiye'de tek.
TOGG'u seçmenin bir nedeni var mı abi?
Sanayinin çok pahalı olması bir. İkincisi, şu anda çok şükür bir arızamız olmadı.
Arıza çıkarmıyor tabii elektrikli arabalar. Yine de çıkarmasın abi.
Bir de yakıt fiyatlarının yüksek olması.
Evet abi. Yolda giderken bir karşılaştığın tepkiler ne oluyor abi?
Ya herkes mutlu bir şekilde, evet, herkes mutlu bir şekilde seyrediyor ve çok dikkat çekiyor.
Böyle yakışıklı bir arabayla yollarda olmak da güzel bir şey. Evet. Herkes selam veriyor değil mi abi?
Selam veriyor, evet, evet.
Abi çok yakışıklı arabam var ya.
Allah razı olsun.
Vallahi nasıl kullanımı falan nasıl abi? Gelen yolculardan tepkiler nasıl?
Kullanımı çok rahat. Birinci güzel tarafı çok iyi ısınması.
Değil mi? Evet.
İkinci güzel tarafı ışıklarının çok iyi ön tarafı göstermesi.
Evet.
Onun için de çok rahat bir araba. Yani herkese tavsiye ederim imkanı olana.
Bu şeyler hakkında ne düşünüyorsun abi? İşte ilk arabadır. İşte 100-150 yıllık deneyimleri olan arabalarla kıyaslıyorlar falan. İşte dayanıklı değil gibisine falan bir düşünceler var. Malzeme kalitesi falan sence nasıl abi kullanıcı olarak?
İçerinin kalitesi güzel. Bir tek bana göre sıkıntısı sol aynanın kör nokta oluşturması biraz.
Evet abi. Ama bu son güncellemeyle gelen güncellemeyle beraber o kör nokta uyarısı da verecekmiş artık kendi kendine bir algılama.
Yok, onları veriyor ama aynanın biraz ters bir şekilde olması. Büyük olması ve aynanın içinin küçük olması.
Ters. Hı.
Bence tek sıkıntı o.
Görüş dar mı diyorsun abi?
Görüş dar, evet. Kör noktası fazla o anlamda.
Memnun olduğun özellikler ne abi? Tipini zaten sormuyorum, çok yakışıklı. Tip olarak demiyorum.
Müzikler, televizyon, navigasyon.
Evet.
Yani bunlar navigasyon bilhassa bizim için bilmediğimiz bir yere gittiğimizde hemen yaz git.
Evet abi. Hı hı. Tabii anında.
Yani o çok çok güzel bir olay.
Geniş ekranda tabii.
Evet.
Boydan boya torpido gözünde.
Aynen. Yani o çok güzel.
Abi çok çok güzel duruyorsun ya. Var ya araban ve sen bir bütün müthiş duruyorsun abi ya.
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı Ahmet abi?
Valla şöyle diyeyim ben. Yani herkesin Allah nasip etsin bunu, bana nasip etti. Herkese nasip olsun bu.
Allah kaza bela vermesin abi ya.
Başka diyebileceğim tek kelimeyle bu.
Müşteriler de diyor değil mi abi biz bununla gidelim falan.
Müşterilerden dün akşam iki tane çocuk geldi, gençler.
Evet.
Video çekmek için arabaya bindiler.
Evet. Değil mi? Buna binmek için zaten pazarlık falan etmiyorlar değil mi Ahmet abi?
Bunu yok, pazarlık falan yok.
<laughs> Kim ne derse kabulümüz diyorlar.
Yani o konuda hiç sıkıntımız yok çok şükür.
Evet abi.
Yani insanlar hatta 4 kişi bekledi.
Sıra oluşuyor diyorsunuz.
Sıra oluştu yani.
Ama müthiş abi ya. Bolu'da olması ayrı bir hoşuma gitti zaten.
Evet.
Yollarda seni gördükçe çok takip ettim ben seni. Bugüne nasipmiş artık konuşmak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi Allah kaza bela vermesin tekrardan abi.
Allah razı olsun. Güzel araba yapmışlar. Yani bir de bizim araba olması daha bir güzel.
Kesinlikle abi. İnanmayanlar, inanmak istemeyenler için söylemek istediğim bir şey var mı?
Onları özellikle binip gezdiriyorum.
<laughs>
Yok, yok mühendisler İtalya'dan geldi, oradan geldi, buradan geldi.
Evet.
İnsanlar özellikle arabaya bindirip gezdiriyorum. Özellikle görsünler.
Gerçek olduğunu görsünler değil mi? Maket değilmiş değil mi abi?
Yani bizim ne güzel bir araba yapabildiğimizi görsünler diye insanları bindirip gezdiriyorum.
Evet. Maket olmadığını anlıyorlar mı o zaman abi?
Yani
<laughs> Sağ ol abi. Vallahi ne diyeyim yani, daha iyisini Allah nasip etsin diyeceğim de daha iyisi yok herhalde. Ben
inşallah tamam, siz bir gezin şöyle bakın bir.
şöyle bir bakayım abi. Abi çok iyi ya. Kaplama sonradan olduğu için normalde araba Anadolu kırmızısı diye geçiyor. Ticari olması için kaplattırma yaptığı için tabii ki sarı. Ki bir arabaya her renk yakışır mı ya? Ticari de olsa sarısı bile çok güzel duruyor. Çok sportif duruyor hatta. Şöyle göstereyim ben size. <coughs> Çok çok güzel. Ya bir kere ne yapsanız yakışıyor. Bizim Tofaşlar vardı ya. Ne yapsanız yakışırdı. Aynı onlar gibi. Togg'umuz da öyle güzel. Hatta içinde göstereyim ben size. Şu şekil. Şu sonradan kaplama olduğu için tabii ki şöyle. İçinde herhangi bir şey yok. Ahmet abim ne varsa kaplamış. Elinden geldiğince korumuş arabayı. Ve gerçekten çok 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 güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ahmet abi, bu taksicilik işi ne zamandan beri yapıyorsun?
1989 yılında başlandı bu işe.
89'da.
Evet.
Kaç yaşındaydın abi?
O zaman kaçtı? 25 mi 26 mıydı?
Vay be. Şu an yaş kaç Ahmet abi?
58.
Ay maşallah. Bir ömür verdim diyorsun yani.
Artık bu iş bizim şey, emeklilik.
Değil mi?
Tabii.
Ama finali de böyle bir şeyle yapmak da gerçekten yani yakışır harbi.
Final, bu final olacak bizim için.
Harbi yakışıklı. Yani çok güzel finalin hasını yapmışsın Ahmet abi. Ahmet abimizin arabası TOGG. Yerli ve milli gururumuz TOGG. Bu TOGG'un tasarımını o kadar başarılı buluyorum ki şu bıyık diyorum ben bunlara da, şu şekil. Gece yanışı ayrıca bir güzel zaten. Şöyle göstereyim. Gece çok güzel yanıyor bunlar. Bu arada Ahmet abiyle konuşurken o kadar merakıma rağmen, o kadar incelememe rağmen şurada havalandırma girişlerinin gerçek olduğunu fark ettim. Burada da tekerleklerin, lastiklerin soğumasını sağlıyormuş Ahmet abi. Öyle söyledi. Daha şimdi öğrendim.
Bu arada arabanın rengi de normal gerçek kendi rengi. Anadolu kırmızısı. Ticari olduğu için sarı kaplattırmış Ahmet abi. Şu kapı içlerinde de görebilirsiniz. Ahmet abi Allah sana daha çok versin. Vallahi gördükçe hoşuma gidiyor.
<laughs>
Şu içini de bir göstereyim.
Göster abi.
Ahmet, o araba o kadar sıfır ki jelatinler şurada. Ahmet abi hiç dokunmamış bile. İkinci ekranı falan. Şurada jelatinler. Hepsi duruyor. Bu arada şöyle bir göstergesi var. Boydan boya. Şöyle. Şöyle logoyla iç tanıtımını da çekip bitirelim. Bu arada ledleri söylemiştik zaten ön tarafta. Arka tarafa da şu bagaj kısmının boydan boya yanması geceleri ayrı bir güzellik katıyor. Yani her yeriyle dört yanıyla ayrı bir güzel. Ayrı bir şahane bir güzel. Çok yakışıklı bir araba. Vallahi Allah kaza bela vermesin ya. Şöyle son kez bir gösterelim. Arabayı incelemeye devam ediyoruz. 18 inç değil mi Ahmet abi?
Evet, evet abi.
Jantlar da böyle. Şu şekilde göstereyim ben size. 18 inç. Böyle önde de böyle duruyor. Araba %100 şarjla 523 kilometre gidebiliyormuş. Ve Bolu yollarını gördükçe hoşuma gidiyor. Ayrı bir güzel. Bolumuz daha da güzel şu an. Bu arada muhabbete daldık. Şarj yerini göstermeyi unuttuk. Ahmet abi bir açabileceğim mi? Bir gösterebileceğim mi? Şu şekil bir. Burada da olurken yeşile mi maviye mi oluyor?
Maviye dönüyor.
Maviye dönüyor değil mi abi?
Önce sarı oluyor, sonra maviye dönüyor.
Abi çok iyi ya. Bu ayrıca bir şöyle yapması var ya. Çok güzel ya. Bu şekilde de kapatıyoruz. Katlanır aynalar da şu şekil. Bir kapatabilirsin Ahmet abi.
Dur. Dur, araba çalışıyor ya. Dur bir dakika, onu sarsı şeye durdur.
Kapanırken ne diyor Ahmet abi?
Kapanırken de güle güle Ahmet diyor.
Vay, o kadar da samimi içli dışlı bir muhabbetiniz var yani.
Evet. Evet. Evet.
Çok iyi abi ya. Çok iyi.
Yani arabadan inip gidiyoruz hemen.
<laughs> Hemen beni tanır diyorsun yüz tanımına.
Hemen tanıyor. Bir de şeyle kapattığımızda buradan da şey yapıyor. Aynayı katlıyor.
Aha.
Ama az bir zaman geçmesi gerekiyor. Evet, aynanın katlanması.
Şimdi katla, evet. Belli bir süre bekletiyor ama.
Bekletiyor, evet.
Tamam, şimdi bu şekilde onu da gösterelim dedik. Videoyu çekerken de çevredeki vatandaşlar, tanıdıklar, Bolu küçük yer, çoğumuz birbirimizi tanırız zaten. Konuya basarak selam vermeler falan çok oldu. Şuradaki ızgaralar ayrı bir güzel zaten.
Şöyle logosunu böyle bir göstereyim. Çok güzel ya. Ahmet abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi
Vakit ayırdığın için de ayrıca çok sağ ol abi. Vallahi 2-3 hafta inan gezdim.
ben teşekkür ederim.
Peşinden gezdim, yakalayamadım. Bugün nasipmiş artık.
Teşekkür ederim. Biraz hava soğuk.
Evet.
Üşümemize rağmen videomuzu çektik.
Bir kışında bir kış videosu yaparız inşallah. Böyle sıcacık bir iki tur atarız artık.
Yaparız inşallah. Atarız atarız inşallah.
Tamam abi, sağ olasın. Çok sağ olasın. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Vakit ayırdığın için sağ ol abi.
Ben de teşekkür ederim.